Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay ve bir o kadar lezzetli kahvaltılık ekmek arası hazırlayacağım. Patatesli, sosisli. İlk önce ben bir adet büyük bir patatesi ince şekilde doğradım. Boyutu tamamen isterseniz daha da ince doğrayabilirsiniz ve suyun içerisine koydum. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Güzelce yıkadıktan sonra nişastasından arındı. Şimdi bezin üzerine ilave edeceğim. İyice suyunu çekmesi için. Ben bir adet patates, büyük bir patates kullandım. Bu şekilde beklesin, biraz suyu kurusun. O sırada sosisleri doğrayacağım. 3 adet sosisi 3'e böleceğim. İnce uzun şekilde doğrayacağım. Bu şekilde hazırlayıp çocuklarınızın okulunda beslenme çantalarına da koyabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi 3'e böldükten sonra ince şekilde bu şekilde doğramamız gerekiyor. Doğradım. Şimdi patatesleri tekrardan kabın içerisine ilave edeceğim. Ve üzerine bir yemek kaşığı nişasta ilave edeceğim. Şimdi bunları güzelce elimle karıştıracağım. Patates ve nişasta güzelce birbiriyle karışsın. Güzelce karıştı. Şimdi ise kızartma işlemine geçeceğim. Yağ ilave ettim. Yağım iyice kızdıktan sonra patatesleri sıvı yağın içerisine ilave edeceğim. Güzelce kızartacağım. Patateslerim de artık kızardı. Yıkayıp zaten nişastaladığımız için rengi iyice kızarmayacak. Ben kontrol ettim. Patateslerimi de çıkartacağım. Patateslerimi de çıkarttım. Tuz ve baharat ilave etmediğimiz için ben tuz ve karabiber ilave edip güzelce karıştıracağım. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Acı severseniz kırmızı pul biber, sarımsak tozu tamamen bu aşamada tercih size kalmış. Bu şekilde karıştıracağım. Yağ da süzdükten sonra şöyle içerisine tekrardan 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Daha sonra doğramış olduğumuz sosisleri içerisine ilave edip şöyle biraz kızartacağım. İnce ince doğradığımız için çok çabuk kızaracak. O sırada ben ekmeğimi hazırlayacağım. Ben bir yarım ekmek kullandım büyük olduğu için. Ortadan ikiye kesip içini biraz temiz ovdum. Daha sonra içerisine bir adet domates ilave edeceğim. İsterseniz ketçap, mayonez de kullanabilirsiniz.
Bir adet domatesini de içerisine dizdikten sonra kızartmış olduğumuz patatesleri de içerisine ilave edeceğim. Ve mutlaka ara sıra da sosisleri karıştırın. Sosisleri de ilave ettim. Bir adet patates tam geldi. İsterseniz içine ilave etmeyip yanına da servis edebilirsiniz. İşte sosisler de biraz kızarsın. Sosisleri de patatesin üzerine ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hem sosislerim de kızardı. Artık ocağın altını kapattım. Sosisleri de patatesin üzerine ilave edeceğim. Bu şekilde artık ekmek arası, patatesli, sosisli ekmek arası artık hazır. Gördüğünüz gibi doyurucu, içi bol patatesli, sosisli, domatesli çok güzel oldu. İsterseniz üzerine sosisleri ilave ettikten sonra ketçap, mayonez ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde alt kısmına domates ilave ettim. Ketçap ve mayonez kullanmadım. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.